Güzel bir pas Torreira'dan. Bir şut.
Bir gol mü?
Az farkla top dışarı çıkıyor. Mertens. Çok iyi geldik.
Çok güzel geldik. Uyuttuk adeta Giresun'u.
Evet.
Evet. Torreira.
Torreira. Barış Alper kafayla indirdi.
Barış Alper indirdi.
Mertens vurdu. Az farklı top dışarı çıktı.
Ah kaleyi bulsa. Kaleyi bulsa.
Gidecek. Evet.
Evet.
V A R'dan uyarı geldi.
Evet. Evet.
Direkt olarak ayağa basılıyor.
Öyle hiç elinizi kolunuzu açmayın. Giresunlu oyuncular.
Direkt olarak Icardi'nin ceza sahası içerisinde ayağına basılıyor.
Açıl açıl açıl. Açıl. Açıl.
V A R'dan uyarı geldi nihayet. Maçın ilk dakikalarında beklediğimiz de bir durumda aslında.
İzlemesi gerekiyor yani orada.
Dubois'a yapılan bir faul de vardı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Icardi sonrasında yine.
Baksana ya.
Şuna bakar mısın?
Baksana ya.
Alakası yok yani. Ne diyecek?
Verecek ya. Verecek. Verecek.
Yöneldi.
Ve penaltı.
Penaltı kararı geliyor ve kart da çıkacak.
Penaltı. Ver kartı da. Ver kartı da artık şunlara. Yeter.
Evet, ayağına basıyorsun.
Yeter. Aynen öyle. Aynen öyle hoca.
Sarı kart.
Aynen öyle. Ya şunlara bak ya, ordu gibi ya.
Sarı kart çıkıyor. Icardi'ye yapılan ceza sahası içerisindeki faul dolayısıyla işte bizler tabii ki görüyoruz.
Ya öyle böyle dişli değil bu kramponlar.
Şuna bakar mısın? Ve ne kadar uzun süre geçti yani V A R'dan bir uyarı gelmesi için.
Ya belki de buna geliyor bu, yok devam diyor. Yani hakem
Bakalım topun başında Icardi mi olacak? Evet, sanıyorum Icardi.
Icardi olur.
dokuz maç, altı gol.
Hı, muhteşem.
Haydi Icardi diyoruz. İlk yarının sonunda en azından atacağımız bu golle avantajı elde ederek soyunma odasına gitmek istiyoruz.
Evet. Hadi Icardi.
Onurcan yavaş hareketler ediyor.
Evet, illaki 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 illaki.
E, motivasyonu bozmak için.
Bak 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 geliyorlar.
Şimdi evet.
Gidiyorlar. Muhteşem.
Evet, e, tribünlerden maddeler atılıyor, yabancı cisimler.
Ya arkadaşlar. Dünya yıldızı topu kullanan.
Mauro Icardi penaltıyı kullanacak.
Hiç. Hadi Icardi.
Dakika artık kırk beşe geliyor.
Soyunma odasına bir sıfır gitmek istiyoruz. Icardi topun başında. kırk beşinci dakika.
Mauro Icardi.
Yak buraları Icardi hadi. Onurcan kalesinde.
Mauro Icardi geliyor.
Icardi geliyor. Icardi.
Icardi penaltıyı kullandı.
Penaltı!
Kaleci kurtardı.
Evet, Torreira.
Torreira.
Mertens.
Top ceza sahasında Torreira kaleciyle karşı karşıya çevirdi.
Torreira içeride boş.
Bir şut şansı olur mu?
Vur kaleye vur.
Bir şut ve top ağlara gidiyor.
Vur.
Elle oynama diyor. Kim elle oynadı?
Aa.
Biz de elle oynamışız.
Aa.
Zaten kalkmaz artık bu. Kalkmaz. Kalkmaz. Bakalım.
Mertens pasını verdi. Torreira bıraktı. Offside mi varmış?
Offside yok. Yok gibi gördüm ben ama.
Şurada elle oynama dedi. Mertens için sanırım. Emin.
Güven var. altmış üç otuz yedi.
Toplu oynama oranları çok değişmedi aslında. Öndeyiz hala. Boye top oyunda. Şimdi Torreira.
Torreira. Hızlı çıkalım. Hızlı çıkalım.
Kerem.
Kerem, Icardi, Mertens, Sergio ileride.
Verdi pasını Icardi. Karşı karşıya Icardi, Onurcan.
Icardi'ye doğru.
Savunma. Boşta kalan top ve top ağlara gidiyor.
Evet, boşta kaldı. Gol be! Gol be!
Gol geliyor.
Gol be! İşte bu be!
Dries Mertens klasik gol <laughs> sevinci. Nihayet uzatma dakikalarında golü buluyoruz.
Mertens. Icardi'nin muhteşem araya girmesi.
Kerem. Offside yok.
Offside yok. Devam.
Icardi Onurcan'ı geçemedi yine. Savunma uzaklaştıramadı. Onurcan topu elinden kaçırdı.
Elinden kaçırdı.
Mertens takipçiliğini konuşturdu. Dries Mertens iyi takip etti pozisyonu.
Bravo Mertens.
Orada yine savunma müdahale etmek istemiş.
Bravo Mertens. Evet, şimdi topu kaptı Kerem. dörde üç ileriden Barış Alper de geldi. Icardi'ye doğru. Ceza sahasında Icardi. Dubois ve gol be! Gol! Müthiş bir gol!
Güzel bir gol geliyor.
Dubois'dan müthiş bir gol!
Leo Dubois'dan.
Müthiş bir gol!
Tam notlarıma bakarken notlarıma bakarken gol geldi.
Fransız attı golünü. Alican kaçırdın golü. Alican kaçırdın golü.
Ama teşekkürler.
İzle. Müthiş bir gol.
Araya girdik. Dördüncü gol, üçüncü gol şansı olacak mı?
Hadi Gomis boş.
Bir şut, top ağlara gidiyor.
Gol be! Gol be Yunus! Rashica!
Rashica.
Rashica!
Dakika seksen dokuz.
Araya girdi.
Az önce birkaç dakika önce atamamıştı Milot Rashica.
Bravo Rashica. Sasha. Yunus. Berkan. Dubois bir kez daha vurur mu? Tercih etmedi. Rashica orta.
Bir orta Gomis'e doğru.
Penaltı noktasına.
Gomis şimdi Yunus çekti.
Haydi bir gol olsun Yunus.
Yunus şutunu çekti, top ağlara gidiyor.
Vur vuru. Gol be! Gol be! Dört.
Yunus Akgün son bölümde oyuna girmişti.
Dört oldu. Yaptı şovunu Yunus.
Onun için de güzel bir gol oluyor.
Hak ettin bunu Yunus. Bravo sana.